Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayardan YouTube'a banner nasıl koyulur onu göstereceğim. Bu zaten çok kişinin bildiği bir şey ama bazı arkadaşlarımız Instagram'dan bana ulaştı, işte ben koyamıyorum falan filan diyorlar. Mesela şeyden, Photoshop'tan herhangi bir banner yaptınız. Şuradan herhangi bir banner yaptınız. Ondan sonra kaydettiniz. Bu boyutta olmuyor tabii. Instagram, ay Instagram diyorum, YouTube kabul etmiyor, diyor ki işte küçük mü büyük öyle bir şey diyor işte. Şimdi bunu kaydettikten sonra bunu herhangi birine atın. Bir dakika. Ben şuradan, nerede o? Ben atmıştım. Hemen bulayım hızlı bir şekilde. Şimdi şunu alıyoruz. Bunu kopyalıyoruz. Resmi kopyala diyoruz. Şimdi Paint'e gidiyoruz. Şuraya Paint diye yazan P yazınca çıkıyor bakın. Şimdi buna geliyoruz. Şurada şey, şurayı görüyorsunuz zaten. Bakın şura. Şura. Oradan boyu şu anda yüzde. Onu aşağı doğru çekip 12.5'e getiriyorsunuz. Bunu da fullüyorsunuz. Bir dakika. Ondan sonra şuraya yapıştır diyorsunuz. Şu anda şurada küçücük oldu. Biraz büyütüyorsunuz bunu. Yani fazla da büyütebilirsiniz, küçük de büyütebilirsiniz. O sizin kararınız. Şimdi şöyle ortalıyoruz. Sonra geliyoruz şuradan resmi kaydet diyoruz. Kaydedildi. Şimdi geliyoruz YouTube'dan. Şuraya tıklıyoruz. Şuraya geliyoruz. Buradan fotoğraf seçin. Buradan o kaydettiğimiz şeyi arıyoruz. Hemen bulalım. Masa üstünde kaydettim ben. Nerede o? Oo, nerede lan? Bir saniye hemen bulayım. Nerede lan bu? Heh, bakayım. Aynen bu. Şimdi şuradan aç diyoruz. Şu anda boyutu kabul edecek. Şimdi de kırpacağız biraz. Bir dakika hemen yüklensin. Şu anda boyutu kabul etti. Telefonlarda falan küçük gösterdiği için şuradan kırpmayı ayarlı diyoruz. Gelsin. Şimdi şuradan şunu çekip küçültüyoruz. Küçültüyoruz. Şuraya geliyoruz. Seç diyoruz. Şimdi kaydediliyor.
Boyutunun şuraya kadar geldiğine falan bakmayın. Sizin ne kadar geniş istediğinize bağlı. Mesela ben de şuraya kadar falan gelecek aynen. Bunu Paint'ten sağ ve sola doğru biraz daha büyütebilirsiniz. Ben işte bile bile küçük yaptım. Şuradan Paint'ten bunu gene genişletebilirsiniz. Böyle kaydediliyor arkadaşlar. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu böyle kısa video oldu. Bu arada yorumlarda bundan sonra bilgisayarda PCD serisi başlatmayı düşünüyorum böyle. Afiş PCD, logo PCD. Onu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani istiyorsanız istiyoruz falan filan yazın. Hanginiz çoğunlukluysa evet ya da hayır, hangisi çoğunlukluysa PCD serisi başlatacağım. Tabii ki bu RAR dosyası şifreli olacak. Videonun bir yerinde gizleyeceğim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.